Gel seni geçireyim. Sen elinden geleni yaptın abicim. Tamam mı?
Baba? Ne oldu demeyeceğim mi? Baba demeyeceğim mi?
Hazar'ı kaçırmışlar.
Heh, bitti mi doktor? Kızım nasıl?
Şu an acilen kan gerekiyor. Kan anonsu yapıldı ama bekleyemeyiz. B R H pozitif kan bulun. Hemen.
Ee, benimkiyle aynı. Ben kan verebilirim.
Benimle gelin.
مشيت حرك. يلا يلا.
Hazar Azizoğlu. Hakkındaki her şeyi öğrendik. Azizoğlu şirketinin yönetim kurulundasın.
Buraya neden getirildim? Neden buradayım?
Soruları ben soracağım. Sen cevaplayacaksın. Şimdi tek tek anlatacaksın. Irak'a neden geldiğini, neyin peşinde olduğunu.
Daha önce de söyledim. Buraya bir can kurtarmaya geldim.
O davayı soruşturuyorum. Kaçırılan adam işi doğru mu bilmem. Haber bekliyorum.
Bak komutan, benim savaşla mavaşla ilgim yok. Olamaz da.
Hazar Azizoğlu mert mi, namert mi? Nedir o elindeki? Ver şunu. Ver şunu dedim.
Seç birisini. Silah mı yoksa muska mı? Kurşun işlemez mi buna? Seni bu muska mı koruyacak?
Korumaz mı?
Nereden buldun bunu?
Ben de Müslümanım. Hatta anam, babam, karım hepsi Müslüman.
Gel.
Burcu Hanım geldiler Asya Hanım.
İçeri aldın mı?
İçeri girmek istemedi, sizi bekliyor.
Hemen geliyorum. Burcu, hoş geldin. Neden girmedin içeri? Burada beklenir mi? Gel hadi.
Ben Hazar'ı merak ettim. Telefon sürekli kapalı.
Merak edecek bir şey yok Burcucuğum.
Ama bu pek olan bir şey değil.
Telaşlanmana gerek yok Burcu. Ben de seni merak ettim inan.
Değişen bir şey yok. Her şey aynı. Asya, Hazar nerede?
Hazar mı? İş için seyahatte söyledim ya.
Şimdi söylüyorsun. Nereye gitti peki?
Irak'ta. Biliyorsun petrol işindeyiz ya.
Ama savaş var orada Asya. Nasıl? Nasıl Irak'a gitmesine izin verdiniz?
Git bak bakalım ben içeride miyim? Aptal. Zilan, nereden böyle hanımefendi?
Dolaştım biraz, iyi geldi.
Hep böyle keyif süreceğine, orada burada dolanacağına... Git de kocanın izini sür, adamın ortada yok ya.
Ne demek bu abi?
Aa, bilmiyor musun? E kaçırdılar senin kocanı.
Yalan söylüyorsun.
Bir de yemin edeyim istersen ha.
Doğru mu dedin?
Lan! Kız sus, dur! Dur kızım bak dolu.
Hazar kaçırıldı mı? Doğru mu?
Kızım çek onu. Çek, çek onu Allah'ım. Benim sana yalan borcum mu var be? Çek onu. Dur yapma. Bak kızım doğru tut onu. Onun orada emniyeti falan var.
İndir şu elini!
Ay, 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 ay.
Beni iyi dinle Resul Şahvar. Eğer Hazar'ın kılına bile zarar gelirse, eğer buraya sağ salim dönmesini sağlamazsan o zaman ne yapacağımı biliyorsun.
Ya ya sen onunla zorla evlendin şimdi onun koruması mı oldun? Çek şunu güzelim, çek şunu. Al kurban olayım. Bu evlilik nasılsa bozulacak.
Bunun kararını ben veririm, sen değil!
Tamam, tamam ay, anladım. Bana bak. Sen bir dakika ya. Sen beni tehdit falan mı ettin, bana mı öyle geldi ha?
Anlamazlıktan gelme.
Tamam bir dakika. Sen ne yapar mısın yani? Hazar dönmeyince ne olurmuş?
Arda'yı senin öldürdüğünü söyleyeceğim. Artık gerisini de sen düşün.
Boşmuş.
Onu göndermeyecektin. Söz vermiştin. Bir şey olmaz demiştin. Hani her şey ayarlanmıştı. Hani güvendeydik. Hazar senin de oğlun değil mi baba? Nasıl böyle bir şey yapabildin? Buna nasıl izin verdin?
Kimsenin suçu değil evladım. Kader.
Kader değil bu. Göz göre göre. Bile bile. Kim kaçırmış peki? Ne zaman? Neden?
Henüz belli değil Zilan.
Daha bir şey belli değil Zilan'ım. Kendine ediyorsun. Hazar hayırla gitti, hayırla dönecek inşallah. Her şey düzlüğe çıkacak. Sabrın sonu selamet evladım.
Hasan Bey, artık babama haber verelim.
Ben ararım. Bu benim görevim.
E, evet Azzam. Ne? Ne dedin sen? Hazar... Ha!
Hasan?
Ne oluyor?
Hasan!
Dinle beni. Hasan, orada mısın Hasan? Alo. A
İlacı nerede kaldı?
Baba!
İşte getirdim.
Ver.
Baba ne oldu?
Midyat'la konuşuyordu. Hasan.
Yoksa...
Hasan iyi misin?
Telaş etmeyin. İyiyim. Haberler kötü.
Hazar'ı kaçırmışlar.
Hasan helak oldu garibim, sustu kaldı. Başına bir şey gelmiş olmasın.
Acaba demese miydin?
Bu ikidir. Evlatların celladı olduk. Hangi can dayanır bu kadarına?
Kimsenin celladı değiliz. Hazar bizim de evladımız. Bizim ciğerimiz yanmıyor mu?
Öyle deme. O babasıdır. Canından can kopmuştur şimdi.
Dur bakalım. Ak gün kara gün belli değil. Elbet bu yaraya da melhem bulunur. Hazar'ın iyi haberini alacağız. Sağ salim dönüp gelecek inşallah.
İnşallah.
Masmavi bir gökken birkaç saat sonra kapkara olacak. Bizim de ruhumuza karanlık çöktü. Hayat bize ne zaman gülümseyecek? Bugün Hazar'ın yüzü gözümün önündeydi.
Böyle konuşma Zilan.
Ya dönmezse? Ya bir daha göremezsek onu Civan?
Dönecek.
Tut şunu kolundan. Sıkı tut şunu. Tut şunu. Tut. Tut ulan şunu. Tut şunu. Tut şunu. Çek tetiği.
Çek dedi.
Çek ulan tetiği.
Çek ulan!
Çek. Çek ulan şu tetiği. Çek. Çek.
Ne oldu? Hasan? İyi misin sen?
Hmm. Hazar.
Ne olmuş Hazar'a?
E, Hazar'la konuştum da heyecanlandım biraz. E, elim ayağım boşandı.
Çok şükür. Nasılmış?
Hay Allah, niye beni çağırmadın? Ben de duysaydım sesini.
E, hatlar kötüydü. Çok kısa konuşabildik.
Ne zaman dönecekmiş?
Anne işin aslı...
Çok az konuşabildiler. Gene arar, o vakit öğreniriz.
Sesi bir gidip bir geliyordu. Telefonun çekmediği bir yere girdi herhalde. Konuşma yarım kaldı.
Olsun. Haberini aldık hiç değilse. Ah, şükürler olsun. O zaman Kadir'e söyleyeyim, sofrayı hazırlasın.